Herkese merhaba. Ben Füsun Fesli, C G N T Türkiye A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım ve kurucusuyum. Biraz kendimden bahsetmeden evvel şirketimizin ismiyle başlamak istiyorum. Cognita kelime anlamı olarak tecrübeye dayalı bilgi anlamına geliyor. Şirketimizin isim annesi kızım avukat Ada Atasoy. Burada çok geçmişe dayalı, çok yıllara dayalı ve sektör çeşitliliği olan bir tecrübe söz konusu olduğu için bu ismi tercih ettik. Kısaca bu sektörlerden bahsetmek gerekirse turizm sektörüyle başlayan, e, otel yöneticiliğiyle başlayan benim kariyer hayatım e, zamanla tekstil, kozmetik, bilişim ve güzellik olarak devam etti. E, bu arada tabii e, dünya üzerinde birçok coğrafyada bir network de oluştu, yurt dışındaki eğitimlerle vesaireyle ve bir danışmanlık ihtiyacı doğdu. Böyle bir talep gelmeye başladı. Bir taleple başladık biz bu yolculuğa. Ee, ilk önce bundan on beş yıl önce, on beş yılı da geçtik. E, dünyaca ünlü bir medikal marka olan e, Obagi markası e, ile yollarımız kesişti ve bizden danışmanlık istediler. Türkiye pazarını e, değerlendirmek istediklerini söyleyerek ve bu ilişkinin sonucu Türkiye'ye yatırımla geldiler ve ben on iki yıl boyunca Türkiye Genel Müdürü olarak e, görev yaptım. Akademisyenlik tarafımdan biraz bahsetmek istiyorum. iki bin üç yılından bu yana bir vakıf üniversitesinde öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Konum pazarlama tabii ki. Uluslararası pazarlama, pazarlama yönetimi, satış teknikleri, marka yönetimi konularında ve girişimcilik konusunda dersler veriyorum. Benim kişisel misyonum, kendimde koyduğum misyonum, dokunabildiğim kadar çok hayata dokunarak faydalı işler yapmak, böyle bir geçmiş oluşturmak gibi bir kaygım var. Üniversitede bunun için şahane bir ortam, gençlerin hayatına dokunuyor olmak büyük bir keyif. yirmi yıla yakın bir süredir kozmetik sektöründe çalışıyorum, projeler üretiyorum ve Cognita'nın geçmişi böyle böyle bizi bugünlere taşıdı diyebilirim. Sektör bağımsız danışmanlık veriyoruz. Hangi konularda, ne konuda danışmanlık veriyoruz diye sorarsanız marka danışmanlığı veriyoruz, pazarlama danışmanlığı veriyoruz. E, tabii danışmanlık verdiğimiz şirketlerin çalışanlarının kişisel ihtiyaçlarına göre kişisel gelişim eğitimleri de bu danışmanlığımızı tamamlıyor.
E, yelpazemiz geniş. Bu arada bütün bu bilgi birikimi ve know-how'la beraber kendi markamızı yaratmak için de bir karar almıştık. Bundan çok uzun zaman evvel. İki buçuk yıldır Ar-Ge çalışmalarını devam ettirdiğimiz, çok önemsediğimiz, çok iddialı olmasına dikkat ettiğimiz kendi markamızı da çıkardık. E, künyemize bir de böyle bir marka çıkarmak e, serüvene eklendi. Rejuvance kendi markamız. Şimdilik sadece saç serumundan ibaret ama gelişen taleplere göre ürün yelpazesini büyütmeye planlıyoruz.